Hadi bakalım. Yine toksik bir maça hoş geldiniz. Hiroto Moroto Japon'la oynuyoruz. Hiroto, what you gonna do, ha? Bro, Hiroto. Hiroto, tahmin ettiğim gibi bir orospu çocuğusun. Hiç şaşmıyor. At bakayım fıçını. Hmm. Hmm. Golem? Do you play Golem? Ha, slasher oynuyor. Oğlum bunu en son Barış Pro oynuyordu ya. Anlamadım ya. Hala oynanıyor mu bu deste? Ben anlamadım. Vay arkadaş. Bak artık oraya. Bak artık oraya. <laughs> Ha, çok iyi. Şimdi Mega Şövalyem olduğu için büyük ihtimal e, bir daha öyle üçlü atmaz. Ayırır. Ki yani mantıklı olan da o. Hmm. Hemen şöyle bir alev topu daha. E, şu an adam tahminim bir üç dört iksir bizden önde. Buradan da iksir alacak. beş iksir diye düşündüm derken iksirin de olduğunu düşünmüyorum derken of çok kötü geldi. Domaldık mı? Böyle biraz önce çekebilsem. Of, çok vurdu be. Tamam. Golem. Çok iyi ya. Hadi bakalım Mega Şövalye. Şimdi bunun e, fişekçime neyi var bilmiyorum. E, şöyle bir alev topu. Şaşmaz. Ona vurman çok iyi oldu biliyor musun? Ona bir tane daha vursan çok iyi olur. Bir daha vursan var ya gel- gelirdim öperdim yani popişini. Hadi bakalım.